Türkiye'nin şans merkezine hoş geldiniz. on numara çekilişiyle karşınızdayız. Ben Neslihan Ablay, bugünkü çekilişi canlı yayında sizlere ben aktarıyor olacağım. Çekilişimize başlamadan önce sizlere bir hatırlatmamız var. Aklınızdan çıkmayan hayaller için Milli Piyango Yılbaşı özel çekilişinde büyük ikramiye yüz yirmi milyon lira. Toplam ikramiye ise altı yüz yetmiş milyon lira. Biletleri bayilerden, marketlerden ve milli piyango online nokta com'dan satın alabilirsiniz. Tükenmeden alın, hayallerinizi kaçırmayın. Evet, bildiğiniz gibi tüm çekilişlerimizi Dünya Piyango Birliği standartlarına ve kurallarına göre gerçekleştiriyoruz. Çekilişi gerçekleştirdiğimiz makinelerimizde Dünya Piyango Birliği üyesi firma tarafından üretilen son teknoloji çekiliş makineleridir. on numara çekilişinde gördüğünüz gibi makinemizde seksen adet top şeffaf tüplerimizde yerlerini aldı. Toplar çekilişe başlamadan önce çekiliş heyetimiz huzurunda tartılıyor ve gerekli kontroller yapılıyor ve tüm bu süreç şeffaf bir şekilde ve el değmeden gerçekleştiriliyor. Bütün çekilişlerimiz canlı olarak ve her zaman çekiliş heyetimiz huzurunda yapılıyor. Öncelikle kendilerini sizlere tanıtmak isterim. Sisal Şans Yetkilisi Sayın Mustafa Güdelci, hoş geldiniz. Milli Piyango İdaresi Yetkilisi Sayın Sebahattin Aydın, hoş geldiniz. Beşiktaş yirmi altıncı Noteri İmza Yetkili Katip Sayın Ergün Kurt, siz de hoş geldiniz efendim. Hazırlıklarınız tamamsa çekilişe başlayabilir miyim?
Hazırlıklarımız tamam. Çekilişe başlayabiliriz Neslihan Hanım.
Teşekkür ederim. Çekilişimize başlamadan önce on numara çekilişinin kurallarını sizlere hatırlatmak isterim. on numara çekilişinde makinemiz sizler için seksen toptan yirmi iki şanslı numaranın çekilişini gerçekleştirecek. Eğer siz bu yirmi iki şanslı numaradan on şanslı numarayı doğru tahmin ederseniz büyük ikramiyenin sahibi olacaksınız. Büyük ikramiye miktarımızı açıklamadan önce sizlere bazı hatırlatmalarımız var. Tüm çekilişlerimizi milli piyango online nokta com ve Milli Piyango T V YouTube adreslerinden canlı olarak takip edebilirsiniz. Ayrıca Milli Piyango Şans Oyunları uygulamasını indirerek dilediğiniz oyunu uygulama üzerinden oynayabilir ve sonuçları yine oradan takip edebilirsiniz. Ve şimdi sıra geldi büyük ikramiye miktarımızı açıklamaya. Bugünkü büyük ikramiye miktarımız iki yüz otuz beş bin iki yüz yirmi altı T L.
Bu arada on numara çekilişinde dokuz, sekiz, yedi, altı bildiğinizde ve hiç bilemediğinizde de ikramiye kazanma şansına sahip olacaksınız. Bunun da hatırlatmasını yapalım. Ve stüdyomuzda saatlerimizi kontrol ediyoruz. Saatlerimiz yirmi sıfır üçü gösteriyor. Bizler Milli Piyango T V YouTube kanalında canlı yayındayız ve on numara çekilişimize başlıyoruz. Gördüğünüz gibi makinemiz el değmeden çalışıyor. Herkese bol şans diliyoruz. Makinemizin belirleyeceği ilk şanslı numarayı bekliyoruz. yetmiş üç, on iki, altmış iki, on yedi, yetmiş sekiz, otuz iki, yetmiş dokuz, dokuz, altmış dokuz, altmış dört, kırk altı, yetmiş beş, altmış altı, elli, elli dokuz, otuz dokuz, on beş, yetmiş altı, on altı, on, altmış üç ve son şanslı numara elli beş. Gördüğünüz gibi makinemiz on numara çekilişini tamamladı. Ben kazanan numaraları sizler için bir kez daha tekrar etmek istiyorum. dokuz, on, on iki, on beş, on altı, on yedi, otuz iki, otuz dokuz, kırk altı, elli, elli beş, elli dokuz, altmış iki, altmış üç, altmış dört, altmış altı, altmış dokuz, yetmiş üç, yetmiş beş, yetmiş altı, yetmiş sekiz ve yetmiş dokuz. Evet, çekiliş heyetimizde gördüğünüz gibi çekiliş kapanış işlemleri için evraklarını imzalıyorlar. Kendilerine bizlere bu çekilişte eşlik ettikleri için teşekkür ediyoruz. Bizler her pazartesi ve cuma saat yirmide on numarayla karşınızda olacağız. Ayrıca bu akşam saat yirmi bir otuzda Çılgın Sayısal Loto'yla yeniden Milli Piyango T V YouTube kanalında canlı yayınla ekranlarınızın karşısında olacağız. Sizler için bir hatırlatmamız daha var. Eğer bizlerle stüdyomuzda bu heyecana ortak olmak istiyorsanız sisal sans nokta com adresine girip oradaki seyirci olun kısmına tıklayarak başvuru formunu doldurabilirsiniz. Yalnızca on sekiz yaşını geçmeniz yeterli olacaktır. Yeniden görüşünceye dek şans, huzur ve mutluluk sizinle olsun efendim. Hoşça kalın.
Tüm Milli Piyango oyunlarının çekiliş sonuçları milli piyango online nokta com'da ve mobil uygulamamızda. Kazançlarını bilet üzerindeki Q R kodu okutarak Milli Piyango Şans Oyunları mobil uygulamasından veya milli piyango online nokta com'dan görüntüleyebilirsin. Milli Piyango, herkesin şansı.